Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün neredeyiz? Buraya bir isim belirlemek istiyorum. Buraya artık arena demek istiyorum. Bizim arenamız olsun burası. Balkonumuz maalesef yani gücümüzün yettiği kadar, imkanımızın yettiği kadar battaniyelerle, kilimlerle, halılarla bu şekilde bir kümes yapmaya çalıştık. Kanalımızda yeni olanlar için kanalımızı ve kümesimizi, balkonumuzu tanıtmak amaçlı söylüyorum. Ve videoyu izlemeden önce, izlemeye başlamadan önce lütfen rica ediyorum. Bir beğeni ve bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve abone olursanız, abone olup da abone olduraraktan ve paylaşaraktan bize yardımcı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız? Kuşlarımızı dışarı çıkardık ve buraya eşimle birlikte aşk köşesi yazdık buraya. Bu şekilde. Aslında şu arka tarafı beyaza boyasam daha güzel olur sanki. Orayı da öyle yapacağız. Şimdi lafı uzatmadan ben kamerayı eşime vereyim. Beni çeksin. Evet arkadaşlar, şimdi yavrularımıza mantar olmaması için uygulamamız gereken yöntemler var. Tabii ki bunu yavruluktan yaparsak daha güzel olur. Flash açabilirsin canım. Abi iki tane yiyelim. Cebime koyayım. Allah'ınızı seveyim. Aslında bunlara diken tüylerindeyken yapmamız gerekiyordu bu durumu. Ama biraz bekletmek istedim diğerleriyle birlikte. Hapı bu şekilde ağzına atıyoruz. Zaten o yutuyor. Bu ne için? Peynirleşmeyi önlemesi için. Yani bu büyüyecek illaki. Büyüdüğü zaman, hafif büyüdüğü zaman boğazında şey çıkabilir. Mantar çıkabilir, peynirleşme olabilir. Bu olmaması için yavrularımıza ufakken uygulamasını yapıyoruz. Maşallah derseniz yavrularımıza da çok seviniriz arkadaşlar. Ağzı biraz pis olmuş. Babası da gelecek şimdi, yem verecek.
Seni bekliyor aşkım. Hadi.
Beni mi bekliyor?
Hı hı.
Oğlum sen yavrularını mı bekliyorsun? Peki. Şimdi bu yavrularımızın flagisini verdik.
Burada göğ gümüşümüz iki tane yumurtladı maşallah kızıma, yatıyor. Burada şinasimiz yatıyor maşallah kızıma. Burada kanatsızımız yatıyor. Memo'nun annesi maşallah kızıma. Kümesimizde hareketlenme ve bereketlenme var. Burada da ispir yavrumuz var, görüyorsunuz. Bir maşallah derseniz çok sevinirim arkadaşlar. Burada da kara gümüşümüzün iki yumurtası var. Biraz kanlanma var gibi ama yumurtanın üzerinde dışkıya da benziyor. En güzel kara gümüşlerin yeri arkadaşlar. Çünkü neden? Burası şuradan güneş vurduğu zaman buradan direkt buraya vuruyor. Yani yuvada dışkı mışkı olmaz yani. Olduğu zaman da kurutur. Öyle söyleyeyim. Şimdi bir de burada iki tane yavrumuz var. Tabii ki bunlar değil. Bunların flagisini biz çoktan önceden verdik.
Ali abi bizim.
Bir dakika. Burada da iki tane yavrumuz var. Bunların da flagilerini verelim. Dörtte birini veriyoruz zaten bir yavrumuza. Bilginiz olsun. Tamam. Afiyet olsun. Bu biraz küçük kalmış. Bu dişi olanı, bu erkek olanı. İnşallah dişi erkek olur. Çünkü genelde bu annenin yavruları genelde dişi oluyor ikisi de. Tamam. Ver bakayım.
Al bakayım.
Yavrularımızı annesine geri kavuşturduk. Flagilerini verdik. Babaları da burada yatıyor zaten. Şimdi bu videomuzda da arkadaşlar yavrularımızın diken tüylerindeyken uyguladığımız hapın dörtte birini sizlerle birlikte izlemek ve göstermek istedim. Bilgiler paylaştıkça güzeldir. Yani bilgileri ne kadar saklarsanız o mezara gider sizlerle birlikte. Bilgiler paylaştıkça güzeldir. Araştıralım güvercinlerimiz hakkında bilgiler edinelim. Yani bu canlılara güzel bir şekilde hitap etmeye çalışalım. Yani bunlara nazik davranalım. Bunlar canlı yani. Bunlar dilsiz dostlarımız bizim arkadaşlar. Neyse, bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. Sizi daha fazla yormak da istemiyorum.
Görüyorsunuz yani bu yavrularımızın 5'i de küçükken elimizdeydi. Küçücüktü bunlar. Diken tüylerindelerdi. Şu an maşallah 5'i birden su içiyorlar suluktan. Maşallah. Benim de tüm stresimi, sıkıntımı alıyorlar. Gerçekten huzur veriyorlar bana. Bu konuda çok mutluyum, huzurluyum. Allah herkese nasip etsin böyle güzel hayvanları beslemek, güzel şekilde bunların sağlıklarıyla, rahatsızlıklarıyla, hastalıklarıyla ilgilenmeyi nasip etsin Allah'ım. Tabii ki Allah hiç kimseye hasta kuş, hasta kümes nasip etmesin. Onu açıkça söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde olsun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek ümidiyle kanalımıza abone olarak, abone oldurtturarak, videomuzu paylaşarak, beğeni ve yorum yaparak bizleri desteklerseniz çok sevinirim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hayvansever abilerim, kardeşlerim.